Yıldız falına bakıyor da. Bakayım. Senin burcun kova. Niye balığa bakıyorsun Kamil?
Turkcell'in geliştirilmiş yeni sim kartı SimPlus'la tek tuşla günlük yıldız falınızı öğrenebiliyorsunuz.
Bu balığın kokusu çıkar Kamil.
Çünkü iletişim çok şey değiştirir.
Sonunda şansın dönmeye başladı Kamil. Endeks yükselmiş. Hadi yine iyisin, hastane masraflarını çıkardın. <laughs> Ah, çiçekler geldi. Ne çok sevenim varmış Kamil'cim, teşekkür ederim. Bakalım kimden gelmiş? Geçmiş olsun, çabuk iyileş balığın. Balık mı? Ne balığı bu? Neyse, finans bilgilerinin devamını da kendin okursun. Arada da balık tutarsın.
Turkcell'in geliştirilmiş yeni sim kartı SimPlus'la kısa mesaj servislerine tek tuşla ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca SimPlus sayesinde iki yüz elli telefon numarası kaydedebiliyor, otuz beş kısa mesaj saklayabiliyorsunuz.
Balık ha?
Çünkü iletişim çok şey değiştirir.
Hazır kart, hazır kartla. Ben özgürüm.
Hazır mısınız? Hazır Kart'ta V A P servisi başladı. Şimdi Hazır Kart'la mobil internete bağlanabilirsiniz. Faturasız, sabit ücretsiz. Hazır Kart V A P V A P. Biz hazırız.
Başvurusuz, dilekçesiz, hat açtırmasız, sabit ücret ödemesiz V A P olur mu? Telsim'de olur. Cep V A P, Telsim'de olur.
Kızım, Leyla, hazır ayaktayken çamaşırları da asıver.
İstediğiniz saate programlanabilen, program aşamalarını net bir şekilde gösteren sistem yeni Arçelik I Q'da.
Arçelik, hayata.
Kalbim her şeye açık. Her şeye layık olduğu değeri veriyorum. Tüm kötülüklerle mücadele edecek gücüm var. Radikal. Yarın hayata bir daha bakın.
Olmuyor ya. Niye olmuyor?
Yumurcaklara karşı güvenlik sağlayan çocuk kilidi yeni Arçelik I Q'da.
Arçelik, hayata.
Oh la la, moda. Dünyanın en moda dergisi Ofisiyel tam iki yüz doksan iki sayfa. Tamamı moda. İlk sayı bayilerde.
Dünyanın en gelişmiş tıraşı artık çok kolay. Bir, iki, üç, Mak üç. Kolay takılma, kolay durulama. Kademeli üç bıçağıyla en pürüzsüz tıraş. Tek bir dokunuşla. Mak üç. Jilet'ten.
Güzel bir banyo. Ama konforlu mu? Gerçek konfor istediğiniz an istediğiniz kadar sıcak sudur. Alarko Carrier ısıtma sistemleriyle.
Alarko Carrier gerçek konfor.
İşte yeni Sanino Multi Koruma Diş Macunu. Diş taşı, plak, diş eti hastalıkları ve çürümelere karşı Sanino Multi Koruma.
Sizin Sanino'nuz hangisi? Sanino diş macunlarıyla komple koruma, komple sağlık.
Gezi dergisinden özel yaş günü sayısı. üç yılın en iyileri, tam otuz dört sayfa. Türk nokta net'ten yüz saatlik internet erişim C D ROM'u hediyeli Gezi Dergisi bayilerde. Gezi Dergisi'nin Kasım sayısı için arşivinizde mutlaka yer ayırın.
Bakar mısın şuna? Sararmış mararmış, solmuş. İnsanın canı yemek yapmak istiyor mu? Ha?
Saklaması, kullanması en temiz margarin. Yeni Luna Pratik. Yoksa siz hala... Lassa şimdi yol yardımı veriyor. Ücretsiz, Türkiye'nin her yerinde gündüz gece. Lassa alırsanız yolda kalmazsınız.
Arko. Her eve lazım. Tam kırk yıldır. O zaman Arko için mucize krem diyebilir miyiz? Arko mucize krem. Bu sözün altına siz de imzanızı atar mıydınız?
Yemek yediğinizde ağzınızdaki P H oranı düşer ve dişlerinize asit saldırısı başlar. Şekersiz Vivident Ksilit P H oranını dengeler, asit saldırısını önler. Diş çürümelerine karşı etkin koruma sağlar. Vivident Ksilit, dişler koruma altında.
Oh la la, Paris! Ofisiyele abone olan herkese National Geographic Paris gezi kitabı hediye. Ayrıntılı bilgi derginizle birlikte bayilerde.
Bir artı bir. Çift katkılı benzersiz bir sabun. Krem cildi yumuşatırken deniz mineralleri canlandırır, limon çiçeği tazeler, lotus çiçeği gözenekleri açar, yeşil çay ise rahatlatır. Duru bir artı bir, farklılık arayanlar için.
Duru'da herkes için bir sabun bulunur. Sabun Duru'dan sorulur.
Digitürk dünyasının ayrıcalıklarıyla tanışmaya hazır olun. Türkiye'nin ve dünyanın en ünlü televizyon, radyo ve dijital müzik kanalları. Şimdilik doksan dört kanal, on ayrı sinema kanalı. Ayda ortalama üç yüz otuz film.
Digitürk, Türkiye'nin dijital platformu. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş üç yetmiş üç yetmiş üç.
Digitürk satış noktalarında ve anlaşmalı Turkcell abone merkezlerinde.
Dişlerim nere?
Dişleriniz daha beyaz olsun istemez misiniz? Yeni Colgate Sensation White dişlerinizi klasik diş macunlarından daha etkili ve hızlı beyazlatır, dişlerinizde kalıcı bir beyazlık sağlar.
Tekrar deneyelim mi?
Yeni Colgate Sensation White, gerçekten daha beyaz dişler için.
Şimdi Arçelik çamaşır makinesi alan herkese yüz dört milyon beş yüz bin lira değerinde bir Arçelik mikrodalga fırın hediye. Üstelik çamaşır makineleri peşin fiyatına on taksitle.
Arçelik, hayata.
Garantiden yeni bir bankacılık. Açık bankacılık. Hesabında bir lirası olana da bir milyarı olana da aynı kaliteli hizmet. Tek bir imzayla isteyen herkese açık ürün paketi. Döviz ve Türk lirası için vadeli hesap. Faiz veren vadesiz Türk lirası hesabı. Borç veren, fatura ödeyen, kefil istemeyen kredi kartı. Küçük tasarrufa fon, repo, hisse senedi. İster telefonla, ister internetten. Başka bir arzunuz?
Bonjour. Dünyanın moda başkenti Paris'ten yepyeni bir rüzgar esiyor. Ünlü Fransız Ofisiyel dergisi şimdi Türkiye'de. Her kadının rüyası. Tam iki yüz doksan iki sayfa, tamamı moda. Siz de hemen bir Ofisiyel alın, dünya modasını Ofisiyel ayrıcalığıyla en önden izleyin. Ofisiyel, dünyanın en moda dergisi. İlk sayı bayilerde.
Bu ay bir Bosch çamaşır ya da bulaşık makinesi alan herkese otuz yedi ekran televizyon veriyoruz. yüz doksan beş milyon değerinde teletekstli televizyon veriyoruz. Hem de hemen veriyoruz. Üstelik tüm bunları da on taksitle veriyoruz. Peşin fiyatına veriyoruz. Ciddiyiz.
Uzun yoldan dönenleri beklerken zaman geçmek bilmez. İnsanın aklına hemen virajlar, bozuk yollar, yağmur gelir. Yol bu. Bin bir türlü hali var. Ama biz her önlemi aldık. Her türlü yol koşulunda güvenli sürüş için Bridgestone B üç yüz otuz. Her şeye hazır. Daima. Bridgestone yolunu bilir.
Adımızı halktan aldık ve bugüne kadar ona hiç toz kondurmadık. Şimdi yeni bir adımız var. Burası Yapı Kredi Sigorta ve Yapı Kredi Yaşam. Yenilik burada, halk burada.
Kaliteyi, rahatlığı ve estetiği yaşamak isteyenler İstikbal'i seçiyor. İstikbal'de yaşanacak çok şey var.
Siz de S L kesintisiz yay sistemli İstikbal yataklarını tercih edin. Beş yıldızlı konforu evinizde yaşayın. Çünkü bu kesintisiz rahatlık sadece İstikbal'de.
Türkiye'nin en güvenilir otomobil dergisi Oto Haber yenilendi ve değişti. Almanya'nın en iyi otomobil dergisi Auto Zeitung'la ortak olan Oto Haber, bu haftadan itibaren salı günleri piyasada. Yenilenen ve baştan sona değişen Oto Haber'i bu hafta sakın kaçırmayın. Oto Haber, Türkiye'nin en güvenilir otomobil dergisi. Her salı bayilerde.
Her anın farklı bir güzelliği var. Bazıları hayatın sıradan olduğunu düşünür. Bence her saniye olağanüstü. Değişik renk seçenekleriyle ince, tasarım harikası Nokia seksen iki on. Kendi Nokia'nı seç, kendi stilini yaşa.
Nokia, connecting people.
You are gone from this precinct.
Help me!
I'm scared. I'm here. She won't! She won't! She won't! She was my wife!
What's my name?